Sarhoş olacağım.
Şimdi neye içelim? Bir bulutun ortasına çökmüş, yemek yediğimizi düşünebilirsin. Gökle deniz arasında. Daha midyeli pilavımı yemedin.
Ben duydum.
İçer misin?
Buraya neden geldiğimi biliyorsun.
Rahatla biraz. Hatta istersen sesli düşünebilirsin. Ah, ah benim şaheserim.
Bu sözü sevmiyorum biliyorsun.
Ah benim karım.
Ben karın değilim. Kurtuldum bağlardan, özgürüm. Kendimi yaşıyorum. Yalnız kendimi. On yıl geçti aradan. Başka erkeklerle yattım. Yalnızca...
Hırçınlaşma, doğal bu.
Hiçbirini sevmeden.
Ben de. İnanmayacaksın ama istersen ben başlayayım. Belki bir gün, belki bir gün ikimiz.
Bırak gelecek günleri. İnanmadığın şeyleri söylemene gerek yok.
İyi, bırakalım.
Belki de haklısın. Belki de ben sadece kendimle uğraşıyorum. Kendi sorunlarımla, düşüncelerimle, sanatımla bitmeyen bir savaş. Neler söylüyorum ben?
Sen delisin. Bütün o resimler depolarda kapalı. Yüzleri duvarlara dönük.
Kavga etmek istiyorsun.
Sen hiç kavga etmezsin ki. Soğuk, kendini beğenmiş herifin birisin.
Ah şaheserim. Öyleyim tabii.
Bana şaheserim deme!
Akıllı kadınsın, beni tek anlayan.
Ne akıllıyım ben, ne de seni anlıyorum. Yaşamla savaşmaktayım herkes gibi. Adama çekilip dünyaya sırtımı dönmek benim işim değil. Seçkinlik peşinde değilim.
Ben öyle miyim? Beklemek istiyorum, anlıyor musun? Sadece beklemek. Beni anlayacak insanları, resimlerimi sevecek insanları beklemek.
Kim onlar söyler misin?
Gençler, çocuklarımız, birileri. Sus. Bu inanç olmasa yaşayamam ben.